Merhaba arkadaşlar, ben bugün dans videosu çekeceğim. Galiba bu ikinci videomuz. Bir iki tane çekmiştik. Onu da bir gün çektik. Bir de yarın çekemedik, yarın daha çekemedik, yarın daha çekemedik. Sevim abla, yani ablama söyledim dans videosu çekelim diye. Biz de çekmeye başladık. Ben de süslendim tabii ki. Sonrasında söyleyeceğim. Benim adım Elif Saylam. Soyadım da Elif. Çok heyecanlıyım ben bu dans videosu için. Ve çok mutluyum. Şimdi dansı yeniden alıyoruz arkadaşlar. Dansı başlatıyorum. Şimdi Sevim ablam açacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Başlıyoruz.
Çaldığın o kalbi
Yerine koy lütfen. Ben senden pek emin değilsen.
Aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerimden
Arkadaşlar ben bu müziği çok seviyorum. Seviyorum ben.
Aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, yok. Sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden. Olmuş zaten. O sen olsan bari. Bendeki bu sihri keşke görebilsen. İnan oynatırdın aklını yerinden. Aradığın aşksa en özelinden. O zaman başka açılır kapılar, buyur Benden o sen olsan bari, sen olsan bari yok, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazır oluyorum günden, düşmüyorsun elimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan.
Hadi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi dans videomun ikinci bölümünü çekeceğim. Bu videomu abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye. Abone olmayı unutmayın. Bye.